Özellikle Türkiye'de biliyorsunuz madencilikle ilgili Maden Tetkik Arama Enstitüsü diye bir enstitümüz var, MTA denen. Bu araştırmaları yapan bir kurumumuz var. Bu Türkiye üzerindeki madenlerle ilgili çalışmalar yapıyor. Tabii ki bunlarla ilgili oluşturulmuş haritalar mevcut. Bunlar içerisinde ki bir bölge müdürlüğümüz de Malatya'da bulunuyor zaten. Ve dolayısıyla Malatya madenciliği üzerine konuşacak olursak Malatya'da bu MTA'nın araştırmaları içerisinde önemli bir yere sahip. Özellikle son zamanlarda madenciliğin konuşulması tabii basında da yer alıyor ve aynı zamanda teknolojide de değişmeler, gelişmeler meydana gelmeye başladı. İşte cep telefonlarımızdan, bataryalardan tutun da araçlardaki bir değişim dönüşüm var dikkat ederseniz. Bunlar elektrikli arabalar, işte bu elektrikli arabaların menzilleri ve bataryaları kavramı, kullandığımız cep telefonlarının bataryaları gibi enerjinin aslında depolanma sorunu dünyada başladı. Bu tabii nitelikli toprak elementleri diye son isimlendirmeye başladı. Farklı türde isimlendirebilirsiniz. Bunların tabii rezervler artık dünyada konuşulmaya başladı. Çin burada tekel olmaya başladı. Aslında en büyük sorun bu gündeme gelmesi madencilikle ilgili. Çin sadece %38 ile bu nitelikli toprak elementlerine sahip ülke olarak şu anda rezerv tespitlerine göre elinde bulunduruluyor. Daha sonra Vietnam var ki ona yakın bir %26'lık bir rezervi var. Ki bunlar çok değerli. Brezilya var ve geride Rusya %6'lık ve Hindistan, Avustralya gibi %5'lik rezervler var. Türkiye'de var mı? Kısaca da ben ona değineyim. Eskişehir'de var. Özellikle son zamanlarda Cumhurbaşkanı'nın kararnamesiyle kurulmuş bizim nitelikli toprak elementleri enstitüsü şeklinde araştırmalar enstitüsü kuruldu. Türkiye'de de bunlarla ilgili çalışmalar var ve Eskişehir'deki rezervlerin Tespiti var. Bu rezervlerin önemi tabii ki ppm düzeyindeki tenör özellikleri, işletilebilir olup olması ve aynı zamanda da geleceğiz Malatya dediniz. Ben oraya gelene kadar biraz Türkiye ölçeğini değindikten sonra Kuluncak ve çevresinde de gene nitelikli toprak elementlerinin olduğu söyleniyor. Bunlarla ilgili MTA'nın da çok ciddi sondaj çalışmaları yapıldı. Yıllardır, yaklaşık 4 yıldır da buralarda sondaj çalışmaları var. Bunlar tabii stratejik madenler statüsündedir ve devlet ancak çalıştırabilir. Eti madencilik bunlarla ilgileniyor ve devletten başka özel sektöründe çalıştırması söz konusu değil. Özellikle nitelikli toprak elementlerini. Bunların en başında uranyum ve toryum geliyor ve bunlar enerjinin de kullanılabilirlik altyapısını oluşturuyor. Uranyum şu anda işletilebilir düzeyde ama toryum uranyum kadar kolay işletilebilir bir düzeyde bir elementte henüz değil. Diyelim bunların işletilmesi için de yüksek teknoloji gereksinimleri duyuluyor. Dediğim gibi stratejik bir konumda bunlar.